Günün yorgunluğu mu çöktü?
Çok gerildim.
Şüphelerinde ne kadar haklı olduğunu ispatladın.
O alçak yakalanmadan içim rahat etmeyecek ama.
Benim de. Buralarda olacağım. Görüşürüz yine. Sonuna kadar takipçisi olacağım bu işin. Abimin katili yakalanmadan bir yere gitmiyorum.
Buna sevindim. İyi geceler.
Ferhunde. Teşekkür ederim. Onların da işi zor. Sevinçle hüznü bir arada yaşıyorlar. Yazık.
Hey Allah'ım ya.
Çok doldurma kaşığı.
Tamam.
Ver ben yedireyim.
Ayşe.
Dedim sana.
Açmıyorlar işte Ferhunde. Yapma kızım. Yürü eve hadi.
Sen git anne.
Niyetin ne? Niye geldin şimdi buraya?
Tartışmak için gelmedim. Ali Rıza Bey'le konuşmak istiyorum ben. Üzmeyeceğim onu, yemin ederim. Ona söylemem gereken şeyler var. Lütfen.
İçeri gelmeni babam istedi.
Yine bu evde olmak çok garip bir duygu değil mi?
Babam izin verdiği için buradasın. Şansını çok fazla zorlama istersen.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Savcılıktan geliyorum. İfade verdim ben de. Oğuz'la ilgili bildiğim her şeyi anlattım.
Bize rapor vermeye mi geldin?
Ben... Ben size teşekkür etmek için geldim Ali Rıza Bey. Gerçek katilin kim olduğunu ilk siz dile getirdiniz biliyorum. Şevket için nasıl çabaladığınızı, sizi sindirmeye çalışanlara nasıl direndiğinizi de.
Ablam doğum yaptı. Ah, bebek doğdu bu akşam.
Gözünüz aydın. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hadi kızım.
Bakma öyle ne olur.
Çok şaşırttın beni. Çok mutlu ettin.
Bütün içim boşalmış gibi biliyor musun? Sinirlerim alınmış, duygularım yağmalanmış gibi. Niye hafif hissetmiyorum hala? Neyin ağırlığını taşıyorum bilmiyorum. Şevket'e, Ali Rıza Bey'e yaşattıklarının hesabını bir verse öyle rahatlayacağım ki. İnsanların hayatını sömürürken gözümün içine baka baka hava atıyordu bana. Ellerinde kelepçeyle giderken yüzünü görmek istiyorum onun. Sadece yüzünü görmek, gözlerine bakmak istiyorum.
Yine korkutuyorsun beni Ferhunde. Aa, sen de bir öylesin bir böyle. Hadi kızım. Hadi kalk yat. Dinlen ne olur. Sen de iyi değilsin vallahi. Hadi kızım. Hadi.